Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone telefonlarımızda ekranımızı sesli olarak nasıl kaydederiz onu göreceğiz. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Daha sonra şurada altta denetim merkezine tıklıyorum. Ardından açılan pencerede gördüğünüz gibi şurada ekran kaydı yazıyor. Ekran kaydı yazan yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ekran kaydı yukarıya çıktı. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki telefonumuzda sağ üst köşeden tutup çektiğimiz zaman hani şurada mesela fener var, ses ayarı var, e, görüntü parlaklığını arttırıp azaltma ayarı var. O da kısa yol olarak buraya geliyor arkadaşlar. Şu yanıp sönen şey bizim ekranı kaydedeceğimiz buton oluyor. Bunu tekrar yukarı çekeyim. Şu an bunu buraya ekleyince arkadaşlar artık masa üstüne dönelim şöyle. Şuraya gelelim. Diyelim ki telefonunuzu e, e, ekranınızı kaydetmek istiyorsunuz. Sağ üstten tutup çekiyorsunuz. Daha sonra şuraya bu buton oluşuyor. Buraya basarak görüntünüzü kaydedebilirsiniz. Eğer sesli olarak da kaydetmek istiyorsanız şu butonun üzerine basılı tutun. Yanıp sönen kırmızı butonun üstüne basılı tutun. Mikrofon simgesi çıkacak. Mikrofona okeyleyin. Öylece kayıt yapabilirsiniz. Hem sesli hem görüntülü bir kayıt olacaktır arkadaşlar. Eğer seçmezseniz e, sesli olmayabilir. O yüzden onu özellikle söylüyorum. Çektikten sonra hem sesli hem görüntülü olmasını istiyorsanız şu kırmızı yanıp sönen butonun üzerine basılı tutun. Mikrofon seçeneği çıkar. Oradan da mikrofonu da aktifleştirip hem sesli hem görüntülü bir kayıt yaparsınız. Kolay gelsin arkadaşlar. E, aklınıza takılan bir şey varsa yoruma yazabilirsiniz.